Tatlı bir dili, şefkatli bir bakışı, geride bıraktığı dostlar çok güzel bir örnektir kıymetli kardeşlerim. Belki küçücük bir dokunuş bu kadar güzel dostları geride bırakmaktır. Cenab-ı Allah bizlere de geride bize çokça istiğfarda bulunacak, dua edecek. Allah için namaza, Resulullah için salavata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, meyyit için duaya uydum hazır olan imama niyet edilir. Birinci tekbirden sonra Subhane helal helal olsun. Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Bizde de helal olsun. Allahu Ekber.
Hocam, Mehmet Hocam, Mehmet Hocam.